Gregorian takvimle ilgili şu anda seyircilerimiz de soruyor. Twitter'da da soruyor kehanet başlığıyla. Mesela e, iki bin on ikideki o kıyamet kehaneti. Onunla ilgili Zafer Calayoğlu'nda bu Gregorian takvimdeki o, evet, niye iki bin on ikinin aslında iki bin yirmi beşe tekabül ettiği ile ilgili hocamız hazırlarken sadece bir cümle onu söyler misiniz Zafer Bey?
Maya ile alakalı mı? Ya şimdi direkt iki bin on iki değil tabii de yani iki bin yirmi beşle alakalı şöyle bir e, okuma yapılabilir. Dünya yöneten grupların dünyada yaşamış olduğumuz şu anki mevcut takvimlerin daima yedi yıl önünde gidiyorlar. yedi yıl önünde gittikleri için yapacakları eylemleri yedi yıl önceden açıklarlar. Bunun en basitinden e, popüler kültürde karşılık olaraktan bize bilgi olarak kim vermişti? Dan Brown vermişti. Şöyle yirmi beşi hızlıca alabilirsek hemen hızlı hızlı ben de anlatayım bunu.
Hocamız çizimi tamamlarken çünkü bize yorumlayacak.
Evet. Şimdi Dan Brown'un yazmış olduğu Cehennem kitabı vardı.
Evet.
Cehennem kitabının dünya e, ilanı, premieri ne zaman yapılmıştı? iki bin on üçte. yedi yılı eklediğimiz zaman üzerine neyi görüyoruz? iki bin yirmide de küresel pandemi oldu. Çünkü Cehennem kitabında dünyayı saran bir salgından bahsediyordu. Bunu gördük. Daha sonra şimdi o zaman yirmi yediyi alalım. Yine bir Dan Brown'un ve son eserini alalım. Kitabın adı ne? Başlangıç. Bu kitap ne zaman çıktı? iki bin on yedinin sonu. yedi yıl eklediğimiz zaman ne oluyor? iki bin yirmi dördün sonu, yani yirmi beşe geçiş. Yani biz neyi söyleyebiliyoruz? İşte iki bin yirmi beş itibariyle var olan kova çağına geçiş başlayacağı için adam daha şimdiden neyi vermiş bize zamanında? Başlangıcın. Ama başlangıcın nereden yapılacağını söylemiş mi? Evet. O görseli tekrar alırsak yirmi yediyi.
Geliyor yirmi yedi.
Kitabın kapağında zaten bunun deşifresi yapılmış. Şimdi orada net olarak görüyor olacağız. Kitabın kapağında spiral döngülü bir resim görüyoruz ama sağ tarafında neyi görüyoruz?
Evet.
yirmi yediyi alırsak. yirmi yedide de hemen sağ tarafında da var olan bir gerçek, somut olan bir mekan var. Orası da bugün Vatikan müzelerine çıkılan spiral rampayı görüyoruz. İşte bunu da neyle birleştiriyorlar? Diyorlar ki o işte o yedi tepeli şehrin yıkılacağı kehanetiyle. Çünkü şunu söyleyelim, kehanetin hayır hayır.
İstanbul.
Kehanetin üretildiği tarihte İstanbul yedi tepeli değil.
Değil.
Çünkü kehanet e, Malaki'nin kendi orijinal kehaneti değildir. E, Tevrat ve İncil'deki kehanetten yola çıkılarak üretilmiştir. E, Tevrat ve İncil'den bahsediyorsak otomatikman zaten Milad'a
Hazır mı? Evet.
Hazır hazır.
gelmiş oluyoruz. Milad'a gelince de yedi tepeli şehir kesinlikle Vatikan, yani Roma olmuş oluyor.
Zafer bitirsin.
Buyurun hocam.
İstanbul olarak yorumlayan, bunu merak eden izleyicilerimize de cevap olmuş e, oldu. İşaret edilen yer Roma, Vatikan diyor Zafer Calayoğlu.
Evet.
Nibiru'yu soruyorlar. Vakit kalırsa dönelim.
İşte Nibiru da burada şimdi.
Evet.
Şimdi bu,
Evet, Nibiru'yu soranlara da cevap geldi. Nibiru dünyaya yaklaştı mı, yaklaşacak mı, yaklaşırsa ne olur sorusunun cevabı da geliyor.
evet. Bu zodyak bütün kehanetlerin kökeni buradan başlıyor. Bu aslında astro, astronomik bir şey.
Bütün kahinler için mi?
Ama o günlerde astronomi astroloji olarak biliniyor. İsmi bu. Astrolojinin içinden astronomi çıkıyor, astroloji çıkıyor. Ondan sonra da e, bu bir tanesi bilim oluyor, diğeri bilim olarak kabul edilmiyor. Şimdi burada dünyanın bir dönüş hareketi var.
Geriye doğru dönüş hareketi. Yani normal şartlarda dünya şöyle kendi etrafında dönüyor ve güneşin etrafında dönüyor. Kendi etrafında üç yüz altmış beş kere dönüyor bir senede. Güneşin etrafında bir kere dönüyor. Bu güneşin etrafında yetmiş iki kere döndüğü zaman şurada şu balık burcu ve kova burcu, buraya çizdim onu. Şunlar birer derece. Bunlar hepsi yetmiş iki sene. Yani yetmiş iki kere güneşin etrafında çarpı üç yüz altmış beş kere kendi etrafında dönerek çok hızlı bir dönüş bu. Uzun seneleri alıyor. Aslında bize göre çok yavaş ama dünyanın kendi güneş sisteminin içinde çok hızlı bir dönüş. Topaçın dönüşü gibi. Topaçın yalpalaması vardır sabit hıza ulaştığında ve bir yeri işaret ederek başını şöyle sallar ama yavaş bir şekilde.
Evet.
Bunu biz nerede görürüz? Ee, bir arabayı hızla ileriye doğru giderken seyrettiğimizde o arabanın tekerleklerinin çok hızlı olarak ileriye döndüğünü görürüz ama göz aldanması zannederek baktığımızda arabanın tekerleklerinin geriye doğru çok yavaşça döndüğünü de görürüz. Bu göz aldanması değildir. Bütün çembersel hareketlerde vardır hı hı. ve dünya da bu hareketi yapıyor. Bu geriye dönüşe biz zodyaktaki kayma diyoruz. Bu kayma dünyanın güneş etrafında dönüşünün tersine oluyor. Yani güneş şöyle dönüyor, dünya şöyle dönüyor güneşin etrafında, bu burçlar böyle kayıyor. Onun için biz buraya bak boğadan itibaren getirdim. Boğadan sonra koç geldi. Koç Hazreti İbrahim temsil ediyor. Burada boğaya dönüş çabaları var dedik. Samire Ekil'le sonra Hazreti İsa ile balığa geçtik. Şimdi balığın son derecesi, yani şuradan geldi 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 şuraya geldik. Bu son derecesi şuraya yazdım. iki bin yirmi sekiz yılında bu balığın son derecesi başlıyor. Şimdi iki bin yirmi sekiz yılı burası, iki bin yüz yetmiş yılı da burası. Kovanın birinci derecesi. Bu ikisinin arasında yüz kırk dört sene. Bak bu rakamları hiç unutmayın. yetmiş iki, yüz kırk dört, iki bin yüz altmış, yirmi beş bin dokuz yüz yirmi. Bunlar bütün kadim sistemlerde vardır. Hepsi de bunların astronomik rakamlar olarak da anlatılmıştır. Bazıları işte yetmiş iki cin vardı der, bilmem ne vardı der. Değişik semboller verilmiştir. Şimdi bu sistem geçmişte Sümerlilerde vardı. Fakat Sümerlerin kendi bilimleriyle bunu icat etmelerine imkan yok. Neden yok? Bu dünyanın çok uzun dönemlerinin gözlemlenmesiyle ve astronomik hesaplarla ancak anlaşılabilir. Bugün bile zor anlaşılıyor. Bu düz dünya teorisinin olmadığını da tam kesin delilidir. Çünkü kürelerde olabilir böyle bir hareket, düz dünyada olmaz. Ee, ayrıca onu tartışırız.
Evet.
Efendim şimdi bu benim tahminime göre Sümerlilerin Anunnakiler dediği veya tanrılar dediği Veya uzaylılar de, ne dersen de, var mıdır yok mudur tartışmıyorum. Onlardan devralmış olma ihtimali kuvvetli olan bir bilgidir. Bunu almışlar, kendileri uygulamışlar taklit olarak. Burada neyi takip ediyordu tanrılar diye söylüyorlar. Bunları yazıtlarda bulabiliyoruz. Sümerlere ait yazıtlarda. Burada bu dönemlerde mesela şu dönem iki bin yüz altmış sene sürüyor. Burası iki bin yüz altmış, burası. Buna diyor ki mesela Marduk burada iktidara gelmesi lazım. Burada da iktidarı bırakması lazım. Yani bir tanrı iktidara gelecek, öbür tanrı bırakacak. Şimdi bunu eğer demişler bu tanrıların kaderini belirliyorsa bu zodyak, o zaman biz bunu daha sonra Romalılar alıyorlar ve diyorlar ki buna şeyleri ekleyelim, gezegenleri ve buradan biz kişisel kaderleri bulabilir miyiz diyorlar.
Hı hı. Şimdi seyircilerimiz de kızacak ama biz e, tartışma çok e, hızlı, yani ilgi çekici gittiği için zodyak meselesini aslında e, çok zorlayalım dedik ama yetmeyecek süreye, başka programı yapalım.
Evet. Başka program alalım.
Şimdi son cümlenizi almam lazım hızla şöyle bir dakikada.
Tamam, öyle yapalım.
E, sözümüz olsun lütfen bu konuyu bekleyen izleyicilerimiz için.
Evet.
Hocam siz de e, lütfen kusurumuza bakmayın ama tartışma uzayınca ve dikkat de çekince izleyicilerimiz tarafından e, biraz o süreyi aldı.
Yok yok, fark etmez. Tamam tamam. Tamam. Yani burada şu kehanetler e, var mıdır yok mudur? Herkesin şeyine göre, inancına göre. Bunlar çok e, manipüle edilebilen şeylerdir. E, bazıları doğru çıkar, bazıları yanlış çıkar. Biz bazılarını doğru tespit ederiz, bazılarını yanlış tespit ederiz. Yalnız burada şu tuzağa düşmemek lazım. Bu kehanetler yönlendirmeli olanlarına dikkat edip bugün için bizi acaba bir yere yönlendiriyor mu?
Evet, evet. Hemen.
Ona bakmamız lazım.
Çok, evet, hemen.
E, çok
Çok teşekkürler Zafer Calıoğlu e, konukluğunuz için. Bir daha alacağız sizi, sözümüz olsun. Serhat Hocam çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.